Kırşehirliyim. Burada Hatay'a biçer hasat için gelmiştim. Buğday hasat için geldim. Çalışıyorum. Bayramda aşağı yukarı 4 gündür buradayız. Efendim, üç çocuğum var. Ekmek parası için buraya çalışmaya geldik. İlçe tarımdan iznimizi aldık. Hastalık nedeniyle şu an çalışıyoruz efendim. 20 gün sonra Kırşehir'e döneceğiz. Buradan sonra Maraş bölgesinde çalışmaya gideceğiz. Şu an için makinalarımız çalışıyor. Hasatlarımız, buğdaylarımızın verimi iyi. Hiç sıkıntımız yok şükür. Çocuklarla telefonla görüştüm, hanımla, çocuklarla görüştüm. Tabii bayramda biraz sıkıntı oldu, tabii biraz üzüldük.
Kırşehir'den Kırıkhan Hatay bölgesine geldik. Şu an biçim yapmaktayız ama sevdiklerimizden ayrı. Şu an çalışmadık. Koronavirüs bizi etkilemedi. Tarım olduğu için çalışmak zorundayız. Şu an biçim yapıyoruz. Çalışıyoruz ama sevdiklerimizden ayrı bayram buruk geçti. İnşallah seneye bayram daha güzel olur, daha iyi olur. Ama şu anki tabii ki özlem var. Çoluk çocuk orada, biz burada. Ayrı kaldık. Çalışmaya devam ediyoruz. Elimizden gelen bütün imkanları kullanmaya çalışıyoruz ya şu an.